Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, ben de Baran. Bir dakika, Deniz'i bekleyelim.
Merhaba, bugün Find the Button delirmecenin. Oha Baran, yukarıya baksana.
Bak nereye?
Yukarı.
Nereden?
Yukarı yukarı bak, şuraya çıksana. Find the Button delirmecenin üçüncü mü dördüncü mü partındayız hatırlamıyorum ama neyse.
Ay, unuttuk.
Unuttuk. Baran.
Kız sen şuraya bak.
Baran şuraya bak.
Ha? Dur geliyorum, neredesin?
Aa Baran, burada kesin bir şeyler var ha. İşler. İşler güçler.
Git koş.
Aa merhaba abla. Aa abla.
Kanka ben
Ay abi. <laughs> Abi. Abla. <laughs> Karıştı. Bak şuraya gel, şuraya. Gel. Şu ikinci iglo var ya.
Nereye?
Salak. Bak bu neymiş? Aa solungaç 3 veriyormuş Baran.
Bir tane at, bir tane at, bir tane at.
Ya salak al.
Nerede?
Gerizekalı mısın?
Nerede?
Ya mal ya. Az önce gösterdim ya.
Hayır.
Salak şu chest'te delirtme beni.
Bunu mu?
Ah! <laughs> Baran ya. Gözünün önünde chest göremiyor musun? Baran delireceğim.
Buldum, iki tane daha var burada.
İki tane daha var. Aman Allah'ım sanki biz bilmiyorum.
Nerede nerede?
Baran şuraya gel ya. Salak mısın?
Ha buldum, o solungaçlık.
Solungaçlık, aman Allah'ım. Solungaçlık ne ya? Baran şuralarda bir şeyler var ya. Solungaçlık verdiyse Baran solungaçlık ama. Ha ben butonu buldum. Kapıyı açtım Baran, hadi gidelim.
Tahmin ettik.
Tahmin ettik. Ettik ne ya? Tik. Ama ben ettim. Bu ne? Bu ne?
Kapı yok.
Baran.
Hı.
Kapı gözünün önünde görüyor musun? Görmüyor musun?
Nerede?
Ben de bilmiyorum. O yüzden şaşırdım. Hava atmak. Acaba nerede?
Ben buldum. Nereye gidiyor?
Nerede gidiyor? Nerede? Ha bulduk. Yaşasın sonunda. Aa 2 dakikada geçtik lan bölümü.
Bulduk mu? Aynen.
Hadi. Ne? Oo. Oklar. Sadece 64'lük mü koymuş?
64'lük koydu.
Abi ben bir tane aldım sadece.
Ve bayağı bir ok. Deniz o birini at. Bende 4 tane ok oldu.
Sonsuzluk var mı? Dur.
Yay. Yay.
Sonsuzluk var mı?
Bir dakika ha. Sonsuzluk 1. Sonsuzluk 1.
Ya ver tamam ya.
Sonsuzluk 1. Sonsuzluk 1. Hepsi sonsuzluk.
Hepsini söylemek zorunda mısın Baran? Oo, elinde ateş top şeyi varmış gibi baksana. Çok güzel gözüküyor.
Atıyorum.
Ne?
Kanka sende bir tane ok var değil mi?
Evet, bende bir tane ok var. Yeter. Baran kesin bir yer çıkacak. Baran buldum. Baran butonu buldum. Vurdum. Vurdum. Baran butonunu vurdum. Hadi gidelim.
Tamam, ben tahmin ettim.
<laughs> Tahmin ettim. Aman Allah'ım. Ya sön ya.
O Ender'e gidiyoruz.
Of, senin gibi.
Ender'e gidiyoruz. Bitti.
Ender abi.
Ender abinin yanına gidiyoruz.
Benim Ender abi salak. Acaba burada da vurmalı bölüm çıkacak mı? Hı. Vurma. Ya abi.
Deniz, sonsuzluk neydi?
Baran sonsuzluğun anlamını biliyor musun?
Sonsuzluk büyüsünü unuttum. Ha, bir tane oku istediğin kadar atabiliyorsun.
Baran butonu buldum. Baran butonu buldum. Bak buradayım.
Aferin. Bastım. O bölümü geçtim.
Bastım, kapı açıldı. Sen mi geçtin?
O TNT var.
TNT. Nerede?
TNT bak sen de.
<laughs> TNT gel bence. <laughs> Abi. Neden torç koymuşlar? Ya bütün TNT'leri aldın mı?
Hayır, tek bir tane TNT var orada. Ha kanka, bende kova var. Dur.
Ne kovası? Ha tamam, lav.
Aldım lavı.
Lav alalım.
Nereye koyacağım bunu?
<laughs> TNT'nin üzerine olabilir mi? Bende neden torç var peki? Ayıptır sorması. Patlayacak. Bana hani bu patlayacaktı?
Bilmiyorum ki.
Aa tamam, yandı. Yandı Baran. Patlayacak. Patlayacak. Oo bak. Bak buraya gidiyoruz hadi.
Anam buraya gidiyoruz.
Abi sen çok karanlık oldu mu sende?
Acayip oldu, ben de kullandım.
Tamam.
Kanka burada çok tuhaf bir yarasa var. Kırmızı.
Baran neden biliyor musun?
Ha? Neden?
Çünkü Amazing Mobs modunu şeyini texture'ını indirdin ya.
Evet.
Evet. O nasıl bir evet demekti?
Neredesin?
Ya lanet olsun, labirentleri de istemem ya. Neredesin? Aa. Baran hep ışınlanmak zorunda mısın? Üşengeçsin ya. Üşengeçlikten öleceksin. Kesin duvarların bir yerinde şey var ha.
5. Aynen.
Kapıyı buldum Baran.
Kapı lazım değil bize.
Aman Allah'ım, sanki buton bulunca kapı lazım değil olacak.
Şu an lazım değil.
Şu an lazım değil ama lazım. Bana vurayım mı la?
Aha.
Vurayım mı la? <laughs> Şaka şaka. Ben sana vurmam. Ya nerede ya buton? Buton nerede? Buton. <laughs>
Öl. Öldürdüm.
Öl. Öldüremedim. Öl. Öldüm. Öldüm. <laughs> Öldüm.
Kanka burada bir alan buldum ve gidiyorum.
Oradan geldik ya salak. Bakalım.
Buradan aşağı atlayacağım. Bum.
Baran kesin duvarların birinde taş buton var ha. Kesin.
Bence de.
Bence de.
De bence. Deniz elimizi hep sağa koyarak gidelim.
Ha?
Elimizi hep sağa koyarak gidelim.
Elimizi hep sağa. Baran sen ne diyorsun? Şu an Türk dil çevirisi olarak anlayamadım. Türkçe dilinde öyle bir kelime yok. <laughs> Sana söyleyeyim de. Baran duvarın arkasındasın görüyorum.
Evet. Artık değil.
Nerede? Ya. Bana okla vurma.
Tamam.
Okla vurdun. Duydum sesini. Abi 7 dakika oldu. Sinirlerim oynuyor.
Aynen.
Var ya buton alıp koyasım var ha.
Aynen.
Baran bence bütün zor bölümlere geçtik ya.
Bilmiyorum vallahi.
Ben Joker hakkımı kullanıyorum Baran.
Görünmüyor.
Baran ben Joker hakkımı kullanıyorum.
Kullan.
Kırpma mevcut değil, açık. Nerede? Ha, tamam, kapat. Evet, redstone devresini takip ediyorum. Ettim. Edebiliyorum. Edebiliyorum. Nerede? Buradan gidiyor. Burada son buluyor. Burada geliyor buradan. Buradan böyle, buradan böyle.
Kanka neredesin?
Baran iyice dolandırmış adam ha.
Kanka neredesin?
Baran buldum.
Harbiden mi? Geliyorum. Bastım.
Ha Baran.
Ne?
Bloğun içinde kaldım. Ha, yok.
Kapı nerede?
Yok lan bloğun içinde kalmamışsın. <laughs> İksirimden Night Vision gitmiş sadece. Kapı üstte.
Hı.
Neyse, en azından Joker hakkımızı da kullandık.
Aynen.
Bence en zor bölüm buydu. Bölüm.
Aynen.
Bölüm yalnız ha. Tamam.
Bölüm.
Bayağı redstone devresini dolandırmıştı adam ya.
Aynen.
Kapıdan bayağı uzakta yani. Bak hala attığın ok orada duruyor.
Durur.
Durur.
Hadi arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Ay.
Alo.
Şu an arkadaşlar bize küfür ediyordur.
İyi akşamlar canım.
Bundan artık. Neden görünmez oldun sen?
Kapı.
Canım daha büyüğünüz yok mu oralarda bir yerlerde?
Oğlum.
Ben kiminle konuşayım?
Var ya sinirlerim bozuldu ha. Görünmez olma artık ya. Sıkıldım.
Yanlış büyü içtim.
Hı.
Bana sen okumayı mı bilmiyorsun?
Ya direkt mi bakmadan aldım bir tanesi.
Tamam canım. Tamam olur. O zaman ben bir daha arayayım yarım saat sonra. Tamam canım sen.
İşte okumayı bilmediğim.
Ay hayatım şey soracağım sana bu.
Hep bak içtim ya.
Sipariş verebiliyor musun sen?
Süt iç o zaman, süt.
Yani odun kömür isteyeceğim de sipariş verebiliyor musun?
Night Vision'ım gider.
O zaman Night Vision iksiri al.
1620 Taksim 50 sokak.
Sonra Night Vision bas kendine.
50.
Bana burada çok gereksiz bir yer buldum.
Numara 24. Filiz Çetinkaya. Filiz Çetinkaya.
Ya başlarım. Şimdi var ya. Ya.
3 torba kömür. Bir torba odun. Bir tane soba kovası.
Baran buldum.
Odun. Hı hı. Bir tane soba kovası.
Bana ışınlan.
Bence bu en zor bölüm.
Bu ayrıca şey de onlara babana git de sokağa araba girebiliyormuş de.
Bence bu daha kolay ya.
Tamam mı?
Bak burada kesin tablolar var ya.
Tam birkaç gündür kar vardı ya, o yüzden gelememişlerdi. Şimdi sokağa araba girebildiğini söyle onlara, olur mu? Tamam canım.
Hani başka bir yerde konuşur musun?
Izgaralı.
Aynen.
Tamam canım.
Ne öldürdün lan sen?
Hadi kolay gelsin tatlım.
Baran sen neden oradasın? Baran sen ne yapıyorsun orada ya?
Direkt öldürüyor.
Yavrum sen salak mısın direkt öldürüyorsun ya?
Vurma!
Tehdit ediyorum. Sen bana vurdun diye vuracağım bak.
Hayır. Var ya ben. Bana neden vuruyorsun ve tehdit ediyorsun ya?
Vurdum.
Al.
Vurdum diye vurdum. Vurdum.
Sen bana 1 milyon kez vuruyorsun sonra vurdun diye vurdum diyorsun. Allah Allah. Ya Baran!
Az önce vurdum.
Baran daha önce sen bana vurmuştun. Ben öcümü almadım.
Öcünü al.
Şimdi alıyorum.
İki kere vurdum lan. Orada.
Baran bir yer buldum. Ama sen gelme.
Deniz 15 dakika olmuş.
12 dakika bende.
Şaka yaptım tabii ki 15 dakika değil.
Ben 15 dakikadan fazla video çekebiliyorum ama sen çekemiyorsundur belki.
Ben de çekebiliyorum.
Nereden biliyorsun?
Çünkü denedim.
Ya Baran git ya. Bir ışınlanıyorsun var ya. Sinirlerim.
Işınlanmadım. Bu sefer ışınlanmadan geldim.
Neden senin elindeki şeyi görmedim acaba ben? O zaman. Bu ne? Tekrar mı aynı yere geldim ben? Ben direkt cumburlop diye atladım ama. Cumburlop.
Cumburlop.
Hıp. Bana yine aynı yere geldik ama. Dur, burada başka buton yok mu la? Ne kadar gizli bir yer la. Baran ben sinirleniyorum. Baran ben sinir oluyorum. Baran ben garip bir yere geldim.
Ben de
Baran ne? Ne yapıyorsun?
yere ok atıyorum.
Baran sen de oku buldun havalandın ha anca.
Sana ne?
Sana ne? Oyun buton bulma oyunu kanka. Ok atma değil.
Yok ki buton.
Buton yok ki. Neden uçuyorsun lan?
Camın üstüne çıkıp daha iyi bakmak için.
Tövbe yarabbim. Buldum. Butonu buldum ama nasıl tıklayacağımı bilmiyorum Baran.
Nerede? Pardon. Gerçekten yanlışlıkla oldu.
<gasps>
Gerçekten elimde o kaldı.
Baran 14 dakika olmuş, ben kapatıyorum.
Tamam.
Evet. 5. Partta görüşmek üzere. Ne diyorsun? 5. Partta görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa sevinirim.
Ne?
Hadi görüşmek üzere.
Onun dediği şeyler bana da karşılığı.